Ve görmüş olduğunuz gibi oyunumuz başarılı bir şekilde açıldı. Yamayı düzgün bir şekilde eksiksiz, hatasız bir şekilde kurduğunuz zaman oyunu açılıyor. Atma ötme bir sıkıntı olmuyor. Tabii ki oyunu yönetici olarak başlatmanız gerekiyor. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber PES 2013 yeni yaması sonunda sizlerle arkadaşlar. Bugün sizlere bu yamanın transferlerine veya oyunun detaylarına fazla değinmeyeceğim. Sadece kurulum işlemlerini göstereceğim. Tanıtım videosunu izlemek istiyorsanız da şu anda kartlarda çıkmıştır. Gidip izleyebilirsiniz diyorum. Yamanın önce tanıtımını izleyin. Yani yamanın detaylarını izleyin. Ardından kurulum işlemine gelirsiniz diyorum. Şimdi lafı fazla uzatmadan direkt kurulum işlemine geçelim. Bu arada indirme linkini açıklama kısmında direkt olarak bulabilirsiniz diyorum. Bu tarzda videoların devamı için kanala abone olmayı, yama videolarının devamlılığı için bu videoda like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Çünkü ben artık PES 2013 ile alakalı hiçbir video çekmeyecektim. Yani sırf sizlerden istek olduğu için eski yamalarımdan indirdim. Elimden geldiğince güncellemeye çalıştım ve sizlere bu şekilde sunuyorum arkadaşlar. Bu yamanın en büyük avantajı ise ücretsiz bir yama olmasıdır. Kurulumu basit ve sadedir. Yama da kendisi gibi güzel sade bir yamadır. İndirebileceğiniz uygun bir yamadır arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi fazla uzatmıyorum. Kimsenin vaktini almıyorum. Her videomda olduğu gibi sade, şık bir anlatımla sizlere bu yamayı sunacağım. Tabii ki videoya geçmeden önce sizlere şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu yama videosunu sonuna kadar atlamadan zıplamadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Geçtiğiniz bir dakika bile sizleri yamayı hatalı bir kuruluma sebep oluyor arkadaşlar. Çünkü ben de bir bilgisayar sistemini kuruyorum. Ben de yamayı sıfırdan kuruyorum. Çünkü oyunu siliyorum sizlere detaylı göstermek için. Sıfırdan PES 2013 kuruyorum. Ben de bir sıkıntı olmuyorsa sizde de yaptığınız işlemleri düzgün yaparsanız bir sıkıntı olmayacaktır. O yüzden dediğim gibi bakın videomun izlenmesi için söylemiyorum veya atlamadan zıplamadan izlenmeniz için söylemiyorum. Yamayı sağlıklı ve düzgün bir şekilde kurmanız için söylüyorum. Zaten 5-6 dakikalık bir video olur herhalde. Düzgün bir şekilde izlerseniz yamanız sağlıklı bir şekilde olur. Daha önce gördüğüm için bunu söyledim. Çünkü yorumlarda yama bozuk gibi de yorumlar gelebiliyor. Dediğim gibi düzgün bir şekilde kurarsanız yamada hiçbir sıkıntı yoktur. Tanıtım videosunda da bunu kanıtladık zaten. Oyuna girdik, oynadık. Şimdi kuruluma geçelim. Fazla da sizlere ekran başına tutmayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kuruluma geçelim. Görmüş olduğunuz gibi sizlere aşağıda 2 adet link vermiştim ve bu linklerden bu RAR dosyalarını indiriyorsunuz. Yama dosyaları bunlardır. Bir tanesi Part 1 RAR isimli dosya, ikincisi de Part 2 RAR isimli dosya. Bunların içerikleri aşağı yukarı aynı, sadece bir tane dosyası farklı. İlk olarak Part 1'in üstüne sağ tıklayıp tümünü ayıkla veya buraya çıkar diyorsunuz. Yani masa üstüne sadece Part 1'i çıkartıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. İkisini ayrı bir şekilde çıkartın. Ne yaptık? Part 1'i çıkarttık. Şimdi sıra Part 2'de. Part 2'de aynı şekilde çıkartma işlemini yapıyorsunuz. Buraya kadar hiçbir sorun yok ve çıkartma işlemlerimiz bitti. Görmüş olduğunuz gibi Part 1 yaması dosyası ve Part 2 dosyasından çıkan dosya. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ilk olarak Program Files dosyasından başlayacağız. Bunu oyunumuzun kurulu olduğu yere atıyoruz. İlk olarak oyunumuzun dosya konumuna gidiyoruz şu şekilde. Dosya konumunu açtıktan sonra sıfır bir oyunun üzerine görmüş olduğunuz gibi yamamızı açıyoruz ve buradakileri tutuyoruz. Yani Part 2 dosyasının içindekileri ve hedefteki dosyaları değiştire basıyorsunuz. Tabii ki bu işlemleri yaparken virüs programınızı kapatmayı unutmayın. Çünkü bilgisayarınız yani yama klasörlerini yabancı dosya olarak algılıyor olabilir. Şimdi Part 2 isimli dosyaya aktardık ve artık bu dosyayla bir işimiz kalmadı ve Program Files dosyasını buradan silebiliriz.
Sadece pes13 2025 yama Part 1 isimli dosyayla işimiz var. Bunu da açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada da Program Files V2 isimli dosya var. Bunu açtık. Burası da bilgisayarımızın olduğu kısım. Buradaki Kitserver 13'te tutuyorsunuz. Oyununuzun kurulu olduğu yere atıp devama basıyorsunuz. Soru gelmesi şeklinde hedefteki dosyaları değiştir dersiniz. Görmüş olduğunuz gibi soru gelmedi. Dediğim gibi sıfır bir oyunun üstünde kurarsanız daha sağlıklı olur. Şimdi sırada belgelerim işlemini yapmakta var. Belgeler Konami PES 2013 konumuna. Şimdi bilgisayarınızdaki belgeler klasörünün olduğu yere gidiyorsunuz. Bakın buraya geldik ve belgeler klasörüne tıkladık. Buradan Konami'yi açıyorsunuz. Buradan Pro Evolution Soccer 2025 bunu açıyorsunuz. Ve buradakini açıyorsunuz. Bunları tutup buraya yolluyorsunuz. Yine hedefteki dosyaları değiştirdiğin işlemler sürekli bu. Kopyala, yapıştır, ardından hedefteki dosyaları değiştir. Bunu siliyorsunuz ve son olarak program data Konami PES 2013 konumuna atılacak dosyalar diyor. Bunun için de bilgisayarınızın C diskinde olan program data dosya konumunu buluyorsunuz. Şimdi hemen oraya gidelim. Buradan bu bilgisayara tıklıyorsunuz ve yerel disk C'nin içine giriyorum. Ardından görmüş olduğunuz gibi burada program data dosyası var. Bunun içine giriyorsunuz ve buradan Konami klasörünün içine giriyorsunuz. Ardından karşınızda yine pes13 dosyası çıkıyor. Buraya şöyle bunun içine ilerliyorsunuz. Burada ilerliyorsunuz. Burada bir daha ilerliyorsunuz. Bunları tutup download klasörünün içine atıyorsunuz. Bu program data sizde gözükmüyorsa bilgisayarınızda denetim masasından gizli olan uygulamaları göster deyip açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne yaptığımızı özet bir şekilde, hızlı bir şekilde anlatıyorum. Zaten üstlerine de yazmıştım. Oyunun dosya konumunu olanı oyun dosya konumuna atıyoruz. Belgeler klasörüne olanını belgeler klasörünün içine atıyoruz. C diskindekine olanı da program datanın içine atıyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi öbür bir işlemimiz yamayı aktifleştirme kısmı. PES 2013'ün dosya konumuna geliyorsunuz. Kitserver 13'ü açıyorsunuz ve buradan aşağı inip menajeri buluyorsunuz. Sağ tık yapın, yönetici olarak çalıştırın. Ardından evet'e basın ve çıkan sekmede direkt detect ve atak var. Direkt atak yapıp ilerliyorsunuz. Yani bu yamanın aktifleşmesini sağlıyor. Şimdi sizlere mod seçiciyi göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi mod seçici bu şekilde. Burada istediğiniz modları ekleyip silebilirsiniz. Ben şu anda Fenerbahçe 5 yıldız ve kar modu, ardından orijinal oynanışı ekledim. Kar modunu isterseniz kaldırın, isterseniz ekleyin. Stadyum her sürede kar oluyor. Yazda yapsanız, kışta yapsanız stadyum kar şeklinde kalıyor. Menüyü eFootball 24 menü yapabilirsiniz. Veya Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray menüsü yapabilirsiniz. Bunları da görmek için dediğim gibi önceki tanıtım videosuna gidebilirsiniz. Mesela gösterelim şöyle. Menümüzü Galatasaray menüsü yapalım. Önceki tanıtım videosunda zaten normal halini göstermiştim. Bir tane de scoreboard ekleyelim. Hatta direkt menüyü kaldıralım. Scoreboard ekleyelim sizlerin görmesi açısından. Mesela eFootball 2024 scoreboard'unu şöyle ekleyelim arkadaşlar ki oyunda fark edin bunu. Buradan da mod seçiciyi istediğinizi ekleyip istediğinizi ekleyemeyebilirsiniz. Eğer ki eklediğiniz zaman bir hata veriyorsa demek ki öbüründen kaynaklıdır. Onu silip öyle ekleyin. Mesela şunu da göstereyim. Buraya Galatasaray'ı eklemeyecektir. Çünkü burada eFootball 24 olduğu için eklemeyecektir. Atılabilecekleri atın, atılamayacakları atın. Oyunu o şekilde oynayın.
Şimdi oyuna geçelim ve oyunun yama kurulmuş mu ona bir kontrol edelim. Ve görmüş olduğunuz gibi oyunumuz başarılı bir şekilde açıldı. Yamayı düzgün bir şekilde eksiksiz, hatasız bir şekilde kurduğunuz zaman oyunu açılıyor. Atma ötme bir sıkıntı olmuyor. Tabii ki oyunu yönetici olarak başlatmanız gerekiyor. Yönetici olarak açmazsanız oyun açılmaz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Eğer ki bilgisayarınız yamayı virüs olarak algılarsa yamada kesinlikle virüs yoktur. Görmüş olduğunuz gibi yama sıkıntısız bir şekilde açıldı. Bu ekranda ESC'ye basıyorsunuz ve ilerliyorsunuz. Gördüğünüz gibi tanıtım videosunda olan menü sizlere de geldi. 2 dakika önce yamada hiçbir şey yoktu. 2 dakikada düzgün bir şekilde yaptığınız zaman başarılı bir şekilde kurabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde sizlere zaten tanıtım videosunda gösterdim. Bir daha şöyle göstereyim. Görüyorsunuz takımların güncelliğini. Tek tek şu anda tüm takımları göstermeyeceğim. Bir arkadaşımız yorumlarda Malatyaspor'u istemişti. Malatyaspor tüm kadrosunun güncelliğiyle oyuna eklenmiştir. Bilginiz olsun. Görüyorsunuz Malatyaspor'u da. Görmüş olduğunuz gibi takımların güncelliği bu şekilde. Şöyle hızlı bir şekilde Premier Ligi de gösterelim. Tanıtım videosunu belki izlemeyenler olmuştur diye. Neyse, buraları gösterdiğim için bir daha bir daha gösterip sizlere ekran başına fazla tutmak istemiyorum. Şimdi hemen kısa bir ana lige girelim. Sizlere tekrar bakalım atıyor mu, ötüyor mu, bir şeyler oluyor mu diye. Hemen şöyle şuradan futbol yaşamından ana lig yeni yapalım. Bakın ilk defa ana lig açıyorum sizlerle beraber. Hiçbir şey ellemiyorum. Geçiyorum burayı. Deneme yazıyorum. Buradan bayrağımızı Türkiye yapıyoruz. Ardından hiçbir şey ellemeden yine ileri yapıyorum. Tabii ki yüze falan elleyebilirsiniz. Onları ellemeden diyorum da. Burada TFF birincilikte mevcut. Hatta buradan birinci ligi alalım. Malatyaspor alalım o arkadaşımızın isteği üzerine. Buradan da yükseleceğimiz ligi Süper Lig yapalım. Görmüş olduğunuz gibi hala bir sıkıntı yok. Buradan da kaydımızı 1 yapıyoruz. Artık buradan sonra o atmazsa daha da atmaz zaten. İlerliyor. İlerledi. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir sıkıntı olmadı. Dediğim gibi yamayı düzgün bir şekilde kurarsanız atmıyor. O yüzden sizlerden ricam bir dakika bile olsa videoyu atlamadan izlemenizdir. Bunu kendim için değil sizler için söylüyorum. Görmüş olduğunuz gibi devam ediyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Oraları da geçiyorum. Hemen şöyle bir tane maçı atla diyerek bakalım bir sıkıntı olacak mı? Şöyle görmüş olduğunuz gibi Olympiakos maçını geçtik. Gördüğünüz gibi yamada hiçbir sıkıntı olmadı. Şimdi analikten çıkıp hemen bir maç ekranına gidelim. Bakalım maçta bir sıkıntı yaşayacak mıyız? Onu görelim. Hemen şöyle gösteri maçından ilerliyorum. Görmüş olduğunuz gibi Trendyol Süper Lig'den Galatasaray Fenerbahçe'yi alalım. Kar modunu kapatmış mıydık hatırlamıyorum ama burada da stadyumları zaten tanıtım videosunda gösterdim. Bu sefer de Ülker Stadyumunda oynayalım. Direkt başlama vuruş deyip maça geçelim ve sizlere maçı gösterelim. Bu arada kar modunu kapatmamışız. Bakın mod seçiciden F-Ball 24 menüsünü aktifleştirmiştim. F-Ball 24 scoreboard'da aktif bir şekilde yapılmış. Türkçe spiker de yamada mevcuttur. Bunu da bilginize sunalım. Gördüğünüz gibi oyuncular sahaya geliyor. Hakemler sahaya geliyor. Oyuncular sahaya geliyor.
İlerleyen zamanlarda tabii ki yamada değişiklik yapılır mı? Yapılabilir ama yapılmazsa da artık onu yamayı sizlere bırakıyorum. Mertens tek pasla Osimhen'e bıraktı. Salah'ı yamayı indirip hızlı bir şekilde kurup ücretsiz bir şekilde yamayı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerden ne ücret ne kurulum ücretini hiçbir şey talep etmiyoruz. Tek isteğim kanala abone olursanız çok güzel olur. Abone olup bu videoda like atarsanız daha çok insanın önüne çıkar. O yüzden tek isteğim budur. Mertens kaleye baktı, direkten döndü. Morata döndü, vurdu ve gol. Galatasaray derbide 1-0 öne geçiyor derken hocam offside. Offside oldu. Neyse arkadaşlar, bu tarzda videoların devamı için kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Anlamadığınız yerleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Oradan da sizlere olabildiğince yardım olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.